Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle mor tonunda güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için e, tek sıra tek sıra giden güzel bir örnek hazırladım. E, uzun zamandır tek sıra örnek paylaşmıyordum ve bu konuda sitem eden izleyicilerim vardı. Hem inşallah onlar beğenirler diyelim, hem onların isteği yerine gelsin, hem de bize de biraz değişiklik olsun. E, yazmamın kenarlarını e, ikişer zincir çekerek tığladım daha önce oyam için hazırlarken. Şöyle göstereyim size tığlamamı. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. Daha önce e, istek üzerine tığlama videosu paylaşmıştım. Aynen o videoda anlattığım şekilde yazmalarımı tığlıyorum. E, genellikle de ister polyester ister ipek türünde olsun yazmalarım delinmeden tığlanıyor. E, tığlamamı yaparken Altın Başak marka seksen beş numara mor ip kullandım. Yazmamla aynı renkte. yirmi bir numara tığ kullanarak da oyamı hazırlayacağım. Hemen modelime geçmek istiyorum. Güzel bir model. İnşallah beğenirsiniz. Hemen ilmeğimi oluşturarak örneğimin yapımına geçiyorum. Geldik. Şöyle tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Daha sonra düzensiz bir görüntü vermesin diye. Burada bir örümcek yapıyorum. Örümceğimiz çok uzun ya da çok kısa olmasın. Normal boyda. Şöyle yan tuttuğum zaman iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek. Üstüne iki defa tığımın üstüne ipimi sarıyorum. bir, iki, üç. Dördüncü tığ battıdan girdim. İkişer, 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 üç kere de çıkıyorum. Bu şekilde yaptık. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki defa doladım. Alttaki trabzanımın önünden girdim. İkişer ikişer, üç kere de çıktım. iki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. iki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. iki defa doladım. dört oldu. beş oldu. altı. Yan yana altı tane üçlü trabzan yaptık. Şimdi bu aşamada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. sekiz zincirimle hemen şöyle ilk yaptığımız trabzanımızın tepesinden ipimi tutturuyorum. Üstüne bir zincir çekip örneğimin düz yönünü döndüm. Düz tarafta kozalak yapacağız burada şimdi. Sık iğne ile giriyorum. Bu birinci ilmeğim. Yanına ikinci, yanına üç, yanına dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ilmeğimi yaptım. sekiz ilmeğimden ikişer ikişer geriye doğru çıkıyorum.
Tüm ilmeklerimden çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Burada biraz daha yakınlaştıracağım sizin için. beş zincirimi şöyle hemen yanımdaki yuvadan sık iğne ile tutturuyorum. Ve bir yanındaki yuvaya yine girdim, ilmek çıkardım. Bir yanındakine giriyorum, ilmeğimi çıkartıyorum. Bir yanındakine girdim. Hepsinden teker teker. İlk sırada sekiz ilmeğimiz vardı. Bu sıramızda arkadaşlar artık yedi ilmek olacak. Her sırada bir ilmek azalıyor. Şöyle göstereyim. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirle geri döndüm. Birinci yuvadan kirpiğimi düğümledim. Hemen diğer yuvalardan da ilmeklerimi çıkartıyorum. Her yuvadan bir ilmek çıkardığımda bu sırada toplam tığımın üstünde altı tane ilmek oluyor. Bu şekilde yaptık. Şimdi yine geriye alıyorum. İkişer ikişer. Yeniden geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Son üç tane kalana kadar, üç ilmek tığımızda kalana kadar yapıyoruz. Yine beş zincirimi çektim, kirpiğimi yaptım. Yine her yuvadan birer tane çıkartıyorum. Bu sıramız bittiğinde şöyle göstereyim. dört tane ilmeğim tığımın ucunda var. Şimdi bu son yapışımız. beş tane zincirimi çektim. Birinci yuvadan kapattım. Tığımda şu an bir ilmek var. İkinci yuvadan giriyorum. İkinci ilmeğimi çıkardım. Üçüncü yuvadan giriyorum. Üçüncü ilmeğimi çıkardım. Şimdi burada uç kısmının biraz yuvarlak durmasını istiyorum. Bu nedenle üçünü birden topluyorum. Uç kısmına bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Hemen birinci kirpiğimi örmüş oldum. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. İkinci kirpiğimi yapmış oldum. Uç noktaya iki kirpik yapıyoruz. Geri dönüş için de şöyle her boş gördüğümüz yuvaya sık iğne ile giriyoruz sıradaki yuvaya. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincirle yine kendi yuvasına sık iğne yaparak kapatıyoruz. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile giriyorum. Üstüne beş zincir çekeceğim.
Ve yine kendi yuvasına kapatıyorum. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile geçtim. beş zincirle kapattım. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile geçtim. beş zincirle kapattım. Böylece biraz dolgun ve daha yuvarlak duran kozalak görüntüsü veriyor. Son kirpiğimi de kapattım. Burada yuvadayız. Yuvamıza sık iğne ile tutturalım. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Başlarken yaptığım gibi bir örümcek yapıyorum. Bu örümceğimle bir, iki, üç, dördüncü tığ battıdan tutturuyorum ve oyamın bir figürü böylelikle hazırlanmış oldu. Burada şimdi bir tane zincir çekelim. Çünkü tekrar örümcek yapacağız üstüne. Tekrar örümcek yaptığımızda iki örümcek üst üste bir süre sonra düzensiz görünür. Mutlaka arada bir zincir çekiyoruz. Ne yapmıştık? Küçük bir örümcek yapmıştık. İki defa tığımın üstüne ipimi dolamıştım. bir, iki, üç tane boşluk bırakıp dördüncüden giriyorum. İkişer, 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 üç kere de çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirle iki defa dolayarak alttaki yaptığım trabzanıma altı tane üçlü trabzan yapıyorum. İkincisi, üçüncüsü, dört, beş, altı. Bu şekilde yaptık. Şimdi üstüne sekiz zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Örneğimin ters yüzünü dönüyorum. Buradaki ilk trabzanımın tepesinden tutturuyorum sık iğne ile. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Sık iğne ile yuvamdan girdim. Bu birinci ilmek. Yanına ikinci ilmeğim. Yanına üç. Yanına dört. Beşinci ilmeğim. altı, yedi, sekiz. sekiz tane yaptık. Birazcık daha ip saracağım. Bu sekiz ilmeği ikişer ikişer geriye doğru alıyorum. Hepsini. Bu tunus örnekler e, kullanırken çok rahat oluyor arkadaşlar. Asla ütüyle ilgili bir problem yaşamayacağınız. Ütülemesi de kolay. E, ayrıca kullanırken zaten ütü istemiyor. Güzel, kolay bir model oluyor kullanım olarak. Bence yapması da çok keyifli. Kirpiğimi düğümledim. Hemen sıra sıra yuvalarımdan İlmeklerimi çıkartıyorum. iki, dört, altı, yedi ilmek oldu. sekiz ile başlamıştık. İkinci sırada bir ilmek azaldı. Her sırada birer ilmek azalarak örneğim devam ediyor. beş zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümledim. Üçüncü, dördüncü, kaç oldu? dört değil aslında beş oldu. altı, sekiz ilmekle başlamıştım. İkinci sırada yedi, üçüncü sırada altı ilmeğim kaldı. Yine iki iki geriye doğru çıkıyorum. Yine beş tane zincirimi çektim. Birinci yuvadan kapatıyorum. İkinci yuvadan ilmeğimi çıkardım. Üçüncü yuvadan ilmeğimi çıkardım. Dördüncüden ilmeğimi çıkardım. Beşinciden ilmeğimi çıkardım. iki iki geriye doğru alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine birinci yuvadan ilmeğimi çıkartıyorum. İkinciden ilmeğimi çıkartıyorum. Üçüncüden de aynı şekilde. Şöyle göstereyim. Bu sırada artık dört ilmeğim var. Bir sonraki sırada da üç ilmek kalacak. üç ilmeğimiz kaldı bu sırada. Şimdi bu sırada tek tek geriye, ikişer ikişer geriye almak yerine burada hepsini birden tek seferde topluyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oluşan yuvadan kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar yapalım. Zincirimizin katı açıldı galiba. iki, üç, dört, beş. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine aynı yuvaya, kendi yuvasına sık iğne ile tutturuyorum. Bir alttaki yuvaya geçiyorum. Kendi yuvasına tutturdum. Bir alttakine sık iğne ile geçtim. Kendi yuvasına tutturdum. Bir alttakine sık iğne ile geçtim.
Kendi yuvasına tutturdum. Bir alttakine yine sık iğne ile girerek beş zincir çekiyoruz. Kendi yuvasına tutturuyoruz. Kozalağımız tamamlandı. Şimdi bir tane de alttaki sekiz zincirime sık iğnemi yaptım muntazam görünmesi için. Üstüne bir zincir çekiyorum. Küçücük, küçük bir örümcek yapıyorum. Yine örümceğimi bir, iki, üç, dördüncü tığ battıdan tutturuyorum. Şöyle oyam devam ediyor. Birkaç tane daha yapayım. Ütüle, ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamı biraz arttırdım arkadaşlar. Örneğin bittiğinde böyle görünüyor. Gerçekten ben çok beğendim. Zaten ben tunus oyaları seven biriyim. Bu örnekle, bu örnekte bu renkle çok güzel oldu. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraflar Instagram'da olacak Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan takip ederek yakın plan fotoğraflardan yararlanabilirsiniz. Ee, beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.